Kod yazmak eğlencelidir ama debugging, yani hataları ayıklamak, her geliştiricinin en çok zamanını çalan süreçtir. Bazen tek bir bug'ı bulmak saatler, hatta günler sürebilir. Ama artık bu süreçte yalnız değilsin. Bugün sana debugging sorununu otomatik olarak çözen ilk tam otonom AI test agent'ını TestSprite'i göstereceğim. Projelerinde sürekli hatalarla, bug'larla uğraşıyorsan aslında çözüm basit. Düzenli olarak test yazarak projeni kontrol etmek. Ama çoğu geliştirici buna vakit ayırmıyor. İşte bunu bugün ilk tam otonom AI agent olan TestSprite ile yapacağız. Üstelik TestSprite Product Hunt'ta ayın en iyi geliştirici aracı seçilmiş. Tek tıkla Cursor, Windsurf gibi IDE'lere de kurulabiliyor. Ayrıca en güzel kısmı, TestSprite'i bir ay boyunca tamamen ücretsiz olarak deneyebilirsin. Yeni başlayanlar için sunduğu Starter Plan bir ay boyunca hiçbir ücret ödemeden tüm özellikleri test etmeni sağlıyor. Şimdi sizlerle beraber hemen kurulumunu yapalım. TestSprite'in sitesine girip Try MCP Free butonuna tıklıyoruz. Buradan Install'a tıklıyoruz. Şimdi 3 gerekli işlem var. 1. IDE'ye ihtiyacımız var. 2. TestSprite hesabına ihtiyacımız var. 3. API key'e ihtiyacımız var. Hemen Sign Up Free'ye tıklayıp hesabımızı oluşturuyoruz. Hesabınızı oluşturduktan sonra sağ altta kaç krediniz kaldığını görebilirsiniz. Şimdilik ücretsiz. Şimdi Create API Key butonuna tıklıyoruz. New API Key diyoruz. Burada API Key'imize bir isim veriyoruz. API Key'imizi kimseyle paylaşmayıp kopyalıyoruz. Son olarak Add to Cursor butonuna tıklıyoruz ve API Key'imizi yapıştırıp Install butonuna basıyoruz. Cursor gerekli tool'ları bizim için yüklüyor. Detaylarını tıklayıp inceleyebilirsiniz. Cursor'ıma girip "Can you test this project with TestSprite" diyorum. Claude 4.5 seçili. Gönderiyorum. Bu da güncel Claude 4.5 güncellemeleriyle tam uyumlu şekilde çalışıyor. Yani hem Cursor kullanıcıları hem de Claude'la çalışan geliştiriciler için muhteşem bir entegrasyon. Şimdi bize web sayfası açıyor. Burada neyi test etmek istediğimizi soruyor. Biz buradan frontend seçiyoruz. Buraya PRD dosyasını ekliyoruz. Eğer PRD dosyanız yoksa Cursor'a girip "Generate a PRD file for this project" deyip kendi PRD dosyanızda yaratabilirsiniz. Daha sonrasında buraya PRD dosyamızı yüklüyoruz. Bu PRD dosyası projemizin ne yapması gerektiğini anlatan bir doküman. Ne amaçla test yapılabildiğini bilmesi için ve daha verimli sonuç alabilmemiz için bu dosya gerekli. Continue deyip işlemi başlatıyoruz. Cursor'a döndüğünüzde TestSprite'ın klasörleri ve dosyaları yarattığını görebilirsiniz. TestSprite şu an bizim için test planlarını oluşturuyor. Kendisinin daha kolay çalışabileceği PRD dosyasını tekrar düzenleyip oluşturuyor ve testleri çalıştırmaya başlıyor. Aynı şekilde testlerin ilerleyişini buradan veya MCP test kısmına gelip buradan canlı bir şekilde de izleyebilirsiniz. Hangileri geçmiş, hangileri kalmış. Testi geçemeyenlerden bir tanesinin üstüne tıklayıp inceleyelim. Video şeklinde görebiliyorsunuz ki bu bence harika bir şey. Direkt testinizi canlı canlı izleyebiliyorsunuz.
Şimdi geçenlerden birini test edelim. Nasıl bir sonuç beklemişiz? Sonucu almış ve başarılı olmuş mu? Burada kartların flip animation'ı, dönme animasyonunu test etmiş ve başarılı sonuç bulmuş. Bakalım, kartlarımız başarılı bir şekilde dönüyor. Projenizde geliştirme yaptıktan sonra teste bırakın ve mola verin, sizin için sonuçları getirsin. Test bittiğinde de size bir rapor sunuyor. Şu an testlerimizin 12 testten 10'u başarılı geçmiş. Şu an başarı oranımız %83. 12 testten 10'u başarılı olmuş. Başarılı testler 10 adet, başarısız testler 2 adet. Daha detaylı görünüm için size link de vermiş. Buna tıkladığınız zaman MD formatında görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz web sitesi formatında da görebilirsiniz. Size bir HTML dosyası veriyor. Bu HTML dosyasını açıp web formatında da testlerinizin sonuçlarını görebilirsiniz. Daha detaylı veriler de var. Kaçı da test yapılmış, kaçı geçmiş, kaçı kalmış. Sohbet dışında buradan da erişebiliyorsunuz. Tüm bağlantıları açıklamalarda bulabilirsin. TestSprite'ı ücretsiz Starter Plan'ine hemen dene ve projendeki test süreçlerini tamamen otomatikleştir. Cursor ve Claude 4.5 ile tamamen uyumlu bu araç, geliştiricilerin test zorluklarını ortadan kaldırıyor. Her zaman olduğu gibi herkese kolay gelsin.